Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Blackpink dergisi açılımı yapıyoruz. Yeni çıkan bir Blackpink dergisini açacağız. Çok heyecanlıyım, hemen açmak istiyorum. Hemen açalım arkasından. Şöyle arkası da böyle. Hemen açmak istiyorum. Açıp geliyorum. Açıyorum şu an. <gasps> Burada arkadaşlar e, kanalıma abone olmadıysanız şuradan da abone olabilirsiniz. Bu ne? Bir şey bu ya. Neyse bakacağım ona. İçini açtım. Poster çıktı direkt. <gasps> Arkadaşlar ayraç çıktı. otuz iki tane fotokart. Hızlıca derginin içindekilerini de göstereyim. Şöyle bir sayfa var. En arkasında şöyle var. Böyle. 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 Devam. Böyle. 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 Şimdi e, kartlarımızı keselim. Kesip geliyorum. Tabii de makas yardımıyla. Özenlice kesiyorum ki arkadaşlar yırtılmasın bu güzel kartlar. Arkadaşlar sonunda kesmeyi bitirdim. Hemen gösteriyorum kartları. Hemen hemen şöyle kısaca göstereyim. Böyle, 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 böyle. Çok seviyorum ben Blackpink'i ya. Arkadaşlar burada Blackpink'ten en çok kimi seviyorsunuz? Aşağı yorumlara yazın. Ben en çok Rose'u seviyorum. Rose. Şöyle. Ee, arkadaşlar burada bu e, ya kes otuz iki kart ya, kesmesi çok uzun sürdü ya. Abartmıyorum, çok uzun sürdü. Kesme falan. Makasım da şey kötü kesiyor. Şöyle. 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 Ay Lisa ya. <laughs> Rose'u çok seviyorum. Jennie. Lisa. Rose ve Lisa. Blackpink sıralıyor. Çok güzeller. Bir de Jisoo. Diğerlerini de göstereyim hemencik. Stickerlar çok güzel. Bakar mısınız? Bunlar da telefona böyle takılır arkasına, arkalarını. Bunları da hemen keseyim. Hemen bunları da hallediyorum. Arkadaşlar bitti, hemen gösteriyorum arkalarını kartları da. Şöyle alıp. Bir tane şöyle. Bir tane Rose'nin arkalarını.
Böyle bir şey. Bu da böyle. Telefonu takılıyor bunlar arkadaşlar. Telefonun arkasına böyle, böyle, bir de böyle. Jennie'nin şeyi. Çok güzeller burada. Ben Blackpink'i çok seviyorum. Hayranımdır. Çok güzeller. Mis. Ay. Heyecanla ne yapacağımı şaşırıyorum bir de. Şimdi diğerlerine geçiyoruz. Diğeri de böyle arkadaşlar ayraç, bir de not kağıdı falanlar. Hemen bunları da yapayım, geliyorum. Hemen bunları da göstereyim. Böyle ayraç Jisoo'yla. Jisoo ile Rose'nin. Arkasında Blackpink yazıyor. Lisa ile Jennie. Arkasında tabii ki de Blackpink yazıyor. Bu da not kağıdı. Not. Arkasınıza not yazabilirsiniz. İki tane. Böyle de bir ayraç. Hemen diğerine geçiyoruz. Diğeri de arkadaşlar böyle bir şey. Bakın bunu anlamadım ben ne olduğunu. Bir baskı gibi diyorlar. Aa, bunu, bunu çözeceğim. Bunu gerçekten hiç anlamadım. Bunu bırakıyorum, çöp atabilirim. Belki de bir yere koyabilirim. Sırada poster. Posterleri görünce çok seviniyorum ben ya. Ee, Black, bakın çok güzel Blackpink posteri falan. Hepsini şimdi gösteremem arkadaşlar. Çok ağır. Posterleri gösteremeyeceğim arkadaşlar demiştim. Çünkü bayağı şey yani. Bunu gösterirsem bir saat falan geçer, videomuz uzar diye. Ama genel olanını gösterdim arkadaşlar. Burada arkadaşlar şurada kartlarım var biliyorsunuz. Şimdi ekleme yapacağım. Burada, burada da arkalı önlü kartlarım var. Bunları da birleştireceğim. Bugün burayı düzenleyeceğim. Hatta sizinle düzenleyelim. Düzenlemek. Şimdi lastikle bağlamak istiyorum. Böyle arkalı önlüleri. Bir arkalı önlüleri alayım ben. Hemen arkalı önlüleri alıyorum. Hemen ben burayı düzenleyeyim arkadaşlar. Bayağı şey oldu. Şimdi kaç tane Jisoo var bakalım. Burada arkadaşlar böyle bir şey var ama bunu saymayacağım. Jennie'de de Jisoo'da da. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane Jisoo. Hemen göstereyim böyle, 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 şöyle. Böyle. Arkalı önlüleri de göstereyim böyle telefonu takılacakları. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane arkalarını saymıyorum tabii ki de. Burada bir şey var. Bir dakika. Tamam. Bir de şöyle küçükler.
Böyle. Rose'leri sayalım. Arkadaşlar yanlışlıkla bunu da saymamışım. Jisoo kaç tane vardı aşağıya yazın. Bunu saymayı unutmuşum. Küçükler e, hani arkalı önlüler var ya, bunu da saymayı unutmuşum. Saymayı unutmuşum derken arkadaşlar saymamışım yanlışlıkla. Hemen gösteriyorum Rose'leri. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Oo, hemen gösteriyorum. Böyle, böyle. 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 Cicik bir susar mısın? Allah Allah. Susmuyor kuş. Neyse bu kadar. Lisa'ları sayalım. Bu arada arkadaşlar eskileri de sayıyorum, yenileri de sayıyorum aynı zamanda. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane de Lisa. Göstereyim hemen şöyle, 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 şöyle. Jennie'leri sayalım. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Jennie göstereyim. Şu, şöyle, şöyle, şöyle. Öyle gidiyor. Böyle. Şimdi son olarak Blackpink'e geçiyoruz. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Gösteriyorum. Böyle. Çok tatlı. Böyle. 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 Ve böyle. Çok güzel. Son olarak da bunu da koyuyorum. Tamamdır. Bu arada telefonun arkasındaki şey kartı da göstereyim hemen. Bakın böyle Born Pink yazım ama ben değiştireyim. Hangisini alayım? Şu güzel görünüyor. Bunu koyacağım. Diğerlerini kaldırıyorum şöyle. Ben dergiyi çok beğendim. İçindeki çok güzel şeyler çıktı. İçindekileri de beğendim. Siz beğendiniz mi? Aşağı yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Burada hala kanalıma abone değilsiniz. Şuradan bir abone olun ve like atmayı da unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.